Rüyaların kısımları nelerdir? Rüyalar genel olarak iki kısma ayrılır. Birincisi sadık, yani doğru rüyalar. Peygamberlerin ve onlara uyan salih müminlerin gördükleri rüyalar bu tür rüyalardır. Yusuf Aleyhisselam'ın gördüğü rüya gibi. Mümin olmayanlar da bu tür rüyaları görebilir. Yusuf Suresi 43. ayetinde bildirilen Mısır hükümdarının 7 zayıf ineğin 7 semiz ineği, 7 cılız başağın da 7 olgun başağı yuttuğunu gördüğü rüyasıyla Hazreti Yusuf hapishanedeyken iki mahpusun gördüğü rüyalar da bu tür rüyalardır. İkincisi Kur'an-ı Kerim'de edgâsu ahlam, karmakarışık düşler diye bildirilen rüyalar, şeytanın uyuyan kimseyle oynamasından, kişinin arzu ettiği veya etmediği bir şeyi çok konuşmasından veya arzulamasından kaynaklanan rüyalardır. Bu rüyalara itibar edilmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rüyaları sadık rüyalardan idi. Aynı zamanda ona rüyasında vahiy de gelirdi. İlk vahiyler ona sadık rüyalar şeklinde gelmiştir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem rüyayı sadıka olarak vahiy gelmesi ilk 6 aydan sonra devam etmiştir. Hadis, tefsir ve siyer kitaplarında Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sadık rüyalarından pek çoğu nakledilmektedir. Sadık rüyalar ilham kabilindendir ve her mümin bu çeşit rüyaları görebilir. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetten ümmete yalnız salih rüyaların kaldığını belirtir. Sadık rüyalar hadiste bildirildiği üzere sevindirici ve müjdeleyici olduğu gibi ikaz edici de olabilir. Sadık rüyaların başında Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem görmek gelir. Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace, İbn Hanbel, Taberani rivayet ettikleri bir hadiste rüyada Efendimiz'i görenin gerçekten onu görmüş gibi olduğu, çünkü şeytanın hiçbir şekilde kendisine benzer bir surete giremeyeceği ifade edilmiştir. Rüyanın kısımlarını belirten ve Ebu Hureyre'den rivayet edilen hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kıyamet yaklaşınca Müslümanın rüyası hemen hemen yanlış çıkmayacaktır. Sizin en doğru rüya göreniniz en doğru söyleyeninizdir. Hem Müslümanın rüyası peygamberliğin 45 cüzünden bir cüzdür. Rüya 3 kısımdır. Biri salih rüya olup Allah'tan müjdedir. Diğeri şeytanın verdiği üzüntüdendir. Üçüncüsü kişinin kendi kendine konuştuğu şeylerdendir. Biriniz hoşlanmadığı bir şey görürse hemen kalkıp namaz kılsın, onu kimseye söylemesin. Müslim Rüya Altınoğlu hadis-i şerif. İmam Abdülgani en-Nablusi de bu hadis-i şerife uyarak rüyayı üç kısma ayırmıştır. Birincisi Allah Celle Celaluhu tarafından müjde olarak gösterilen rüyadır ki Hadis-i şerifte anlatılan salih rüya budur. İkincisi, şeytan tarafından korkutmak için vaki olan rüyadır. Üçüncüsü, kişinin bizzat kendisinin meydana getirdiği rüyadır. Yani uyanıkken meşgul olduğu bir şeyi rüyasında da görmesi. Yukarıdaki hadis-i şeriften maddeler halinde özetlediğimiz bu hususlar aynı şekilde İbn-i Mace'nin Sünen'inde hem Hazreti Ebu Hureyre hem de Avf bin Malik rivayetiyle Efendimiz'den bizzat nakledilmiştir. Şeytanın korkutmasıyla görülen rüyalar batıl rüyalardandır ve ona itibar edilmez. Nitekim sahih bir hadiste bildirilmiştir ki Resulullah'ın huzuruna bir adam gelip "Ya Resulallah, rüyamda gördüm ki güya başım kesilmiş ve onun arkası sıra gidiyorum" deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Uykuda şeytanın seninle oynadığını kimseye söyleme" buyurmuştur. Müslim Rüya 12. Dış etkenler sonucu görülen rüyalar şunun gibidir ki insan kendisini rüyada sevdiği ile görür veya bir şeyden korkar da onu görür. Yahut aç olduğu için bir şeyler yediğini, bazen de güneş altında uyuduğundan kendisini yanan bir ateş içinde veya uzuvlarında olan bir ağrı sebebiyle kendisine azap edildiğini görür. İslam alimleri rüyayı batıl ve sahih şeklinde de ikiye ayırmışlar. Bu iki bölümü şöyle taksim etmişlerdir. Batıl rüyalar 7 kısma ayrılır. 1. Üzüntü ve istek gibi şeylerin tesiriyle kişinin kendisinin meydana getirdiği karmaşık rüyalar. 2. İhtilam olma rüyasıdır ki onun tabiri yapılmaz. Üçüncüsü, şeytan tarafından sakındırmak ve korkutmak için gösterilen rüyadır ki rüyayı görene hiçbir zararı yoktur. Dördüncüsü, cin ve ins sihirbazlarının gösterdiği şeylerdir ki rüya sahibi şeytanın gösterdiği rüyada olduğu gibi bundan da zahmet çeker. Beşincisi, şeytanın gösterdiği batıl rüyadır ki bu rüyanın tabiri yapılmaz. Altıncısı, bünyenin anormal ve kederli zamanında tabiatının gösterdiği rüyalardır. Yedincisi, acıların meydana getirdiği rüyadır ki rüya sahibi o anda 20 sene önce olmuş bir şeyi görebilir. Bütün bunlardan sonra rüyanın en sahihinin müjdeleyici ve sadık rüyalar olduğu söylenebilir. Alimler sahih ve sadık yani doğru olan rüyaları şu kısımlara ayırmışlardır. Bunlardan birincisi apaçık sadık rüyalardır. Bu rüya nübüvvetten bir cüzdür. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Hudeybiye'ye seferleri esnasında gördükleri rüya buna misaldir. Peygamberimiz rüya meleğinin aracılığı olmaksızın bizzat Allah Teala tarafından müjdelenmiştir. Bu rüyanın İbrahim'in aleyhisselam rüyasında oğlu İsmail'i kesmesi hakkında gördüğü rüya gibi tabirine ihtiyaç yoktur. Rüya tabir eden alimlerden bazıları şöyle demişlerdir. En büyük saadet şu kimse içindir ki rüyayı açık bir şekilde görür. Zira açık rüyayı gösteren ancak Allah'tır Celle Celaluhu. Onda rüyayla görevli meleğin aracı olması söz konusu değildir.
Bütün bunlardan anlaşılıyor ki bu rüya peygamberlerin rüyasıdır. İkincisi, salih bir rüyadır ki Allah Teala tarafından müjdedir. Allah Celle Celaluhu onunla rüya göreni yaptığı veya yapacağı bir şeyle müjdeler. Nitekim hoş görülmeyen rüya men edici rüyadır ki Allah Teala insanı o korkunç rüya sebebiyle bulunduğu bir günahtan men eder. Üçüncüsü, öyle bir rüyadır ki rüya meleğinin adı Sıddıkundur. O melek Allah Teala'nın kendisine kitabın temeli olan nüshadan öğretip bildirdiklerini ve ibretli darbu mesellerden ona ilham ettiği şeyi kişiye rüyasında gösterir. Zira bu hayattaki her nesnenin alemi misalde, yani dünyada mevcut bulunan bütün eşya ve ortaya çıkan bütün fiillerin aynısı ile tertip edilmiş ve oluşmuş olan bir tarzı veya alemi ruhaninin bir çeşidi, bir benzeri vardır. Dördüncüsü, şu rüyadır ki gördüğü yerin delaletiyle sahih olur. Rüyada gördüğü yer gördüğü şeye galip gelerek şer hayır, hayır da şer olur. Nitekim mescitte tambur çaldığını gören kimse akıl ve dine uymayan bir şeyden Allah'a Celle Celaluhu tövbe eder. Burada şu hususu da belirtmekte fayda olacaktır. Hayızlı kadın ile cünüp olan kimsenin rüyası sahih olabileceği gibi çocuğun rüyası da sahih olabilir. Şah Veliyullah Dihlevi de rüyayı beş kısma ayırır. Birincisi Allah'tan Celle Celaluhu müjde şekli. İkincisi nefiste yer etmiş olan meziyet ve rezaletlerin meleki tarzda nurani bir şekilde temessülü şekli. Temessül bir şeyin bir yerde suret ve mahiyetinin aksetmesidir. Üçüncüsü şeytan korkutması şekli. Dördüncüsü nefsin uyanık haldeyken adet edinmiş olduğu muhayyilesinde korumuş olduğu saklı bulunan şeylerin hissi müşterekte ortaya çıkması şekli. Beşincisi vücuttaki hıltların galebesinden ve nefsin onların bedendeki ezasını hissetmesinden kaynaklanan tabii hayaller şekli. Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'da rüya ile bahsedilirken şu iki kelimenin gerçekte farklı olduğunu unutmamak gerekir. Rüya ve ruhulüm bunlar benzer olaylar olmakla diğeriyle karıştırılır ise de Kur'an ihtar ediyor ki rüya ahlamdan, hulum kelimesinin çoğuludur ahlam, başkadır. Rüya da sadece kişinin kendi dünyasına özel bir olay değildir. Onun içinde tabir edilebilecek ve intikal olunabilecek hakiki bir mana gizlidir. Hulum ise gerçekte hiç karşılığı olmayan boş bir fikir ve hayalden ibarettir ki aslına bakılırsa harici bir etkiden doğmuş olsa bile kişinin şahsi dünyasının haricinde bir hakikat ifade etmez ve böyle muhtelif ahlamın diğerine karışmasına da edgasu ahlam, karma karışık hülyalar denir. Demek ki hakikat lisanında rüya sadık yani doğru olanların ismidir.
Kazip yani yalancı olanlarına ahlam denilmektedir. İşte yakaza halinde doğru bir söz veya hakiki bir hissetme ile eğri bir sözün veya yanlış bir hissetmenin farkları neyse rüya ile ahlam arasındaki fark da o demektir. Sonuç olarak doğru ve yalan mertebesine döner. Binaenaleyh rüya bir nefsin hak tarafından kendisine duyduğu sadık bir kelam misali, ahlam da yalan bir kelam misalidir. Kelamın hakikati yani sözün hakikati, mecazı, açığı, kinayesi, bilineni, anlaşılması zor olanı, iması, işaretleri olduğu gibi rüyada öyledir. Ve onun için yorumu da kazanılarak değil, ancak bir Allah'ın kendisine karşılıksız vermesiyle bilinir ki, bunun en düşüğü firaset, zihin keskinliği ve ilham Allah tarafından kalbe gelen mana, en yükseği de vahiydir. Ve bundan dolayı nebilerden başkasının rüyası ve yorumu herkesi ilgilendirecek şekilde kesin bilgi ifade etmez. Ancak görüşün ve gören kimsenin özelliğine göre belirsiz bir fikirden kesinlik bildiren bir bilgiye kadar varabilecek çeşitli mertebelerde kişisel bir duygu meydana getirebilir ve rüyanın asıl yorumu olaylar ile ortaya çıkar. Bazı rüyaların aynısı gerçekleşir, bazılarının yorumu da beraber görülür. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Güzel rüyalar görmemiz, huzurlu yaşayabilmemiz dilek ve temennisiyle Allah'a emanet olun.